Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kuran Arapçası derslerine on dördüncüsüyle devam ediyoruz. Ele alacağımız ayet Al-i İmran suresi yüz yirmi sekiz. Evet, ayette geçen kelimeler dune, dış veya dışında, haricinde diye tercüme ediyoruz. Bu dun kelimesinin çok fazla manası var. Buradaki mana budur. Haberiniz olsun. Yoksa sol anlamına gelir, sağ anlamına gelir, yanında olur, uzağında olur, kuzeyinde olur, güneyinde, yani çevresinde. Dolayısıyla dışı oluyor. Evet, burada ehaze fiilini ele alıyoruz arkadaşlar. Bunun temel manası tutma, alma, yakalama demek. Ee, o aldı, tuttu, yakaladı demek istiyorsak daha önce yapmıştık. İlk harek, ilk harfin harekesi üstün olacak. İkinci değişkendir demiştik. Burada üstün geliyor. Üçüncü mutlaka üstün olacak. Çünkü o anlamını veriyor. Yani faildir, öznedir. Özneyi verebilmek için burada üstün koymamız gerekiyor. Manası o aldı, tuttu. Diyeceğiz ki biz o sımsıkı tuttu, sarıldı, bırakmadı ve sürekli tuttu. Bunun için biz arkadaşlar iki tane harf kullanıyoruz. Bunun için iki tane harf kullanıyoruz. Yani mübalağayı artırmak için. Tutma, yakalama, alma, sahiplenme eylemini kuvvetlendirmek için iki tane harf kullanıyoruz. Birincisi elif. Başa geliyor. İkincisi T harfi. Hatırlarsanız elif T manasına da geliyordu. Yani elif ve T aynı manaya geliyordu. Biz elif için demiştik ki çok, en fazla veya çoğul neyse manasını vermiştik hatırlarsanız. Hatta elif için hemze fark etmez eşittir şedde demiştik. Yani bir şey ikileme, çoğaltma demiştik. İşte burada T harfi de aynı manaya geliyor. Yani T de bir şeyi güçlendirme, kuvvetlendirme, yani tekrar etme anlamına geliyor.
Şimdi bir şey alabilirsiniz ama sımsıkı sarılırsınız ve asla bırakmazsınız. Devamlı yanında tutarsınız. Bunu belirtmek için biz bir başa elif getiriyoruz. Bir de birinci harften sonra, birinci harf neydi? Hemzeli elifti. Ondan sonra T harfi getiriyoruz. İşte elif ve T vurgu üstüne vurgu yapıyor. Yani bir işin sürekli devamlı yapıldığını bize gösteriyor. Vurgu yapıyoruz arkadaşlar. Mesela tam deriz, tas tamam deriz ya Türkçe'de. Vurgu üstüne vurgu yaparız ya, Arapçada da böyle. Bunu yapmak için böyle bir kalıp türetiriz. İşte buna iftial babı deniyor Arapçada. İfteale. Yani başında E var, elif var, F birinci harf, T ikinci, yani ilave ettiğimiz mana. Bunun e, şeyi şöyle arkadaşlar, her kalıbın belli bir seslendirmesi var. Birinci elifin harekesi kesradır daima. Elifin harekesi nedir? Daima kesredir. Ne zaman? Bir fiilin başına elif birinci harften sonra T getirildiği zaman elifin harekesi kesradır. Bu elifi biz ne yapıyoruz? Birinci harfe bağlıyoruz. Birinci harf neydi? Bakalım burada hemzeli elif. Bağladık mı? İ. T'de getirdiğimiz harfti. Ne oldu? İ, T. Geri kalan ses uyumu zaten sonda üstün olacak mazi olduğu için. İ, T, H, Z dedik. Fakat burada bir söyleme zorluğu var. İ, T, H, Z. İ, T, H, Z. Söyleme zor. O zaman ne yapacağız biz? Kolaylaştıracağız. Buraya dikkat edin. Genelde öğrenciler, öğrencilerimiz bu kalıpta özellikle böyle hemzeli veya vavlı geldiği zaman, ilk harf hemzeli veya vavlı geldiği zaman bunların dönüşümünde sıkıntı yaşıyorlar. Fiilin kökünü bulamıyorlar. O yüzden e, buraya biraz dikkat edelim arkadaşlar. İ-tehaze. Şimdi biz demiştik ki elif veya hemzeli elifle T benzerdir, yani alternatiftir birbirine. Bu ikisi alternatif. Niye? Elif de iki manasına gelir. T de iki manasına gelir. Zaten iki tane noktası var. Madem bunlar birbirine yakın, birbirine dönüşebiliyor, e o zaman biz şu hemzeyi ne yapalım? T yapalım. Yaptık mı T?
Yaptık. Şimdi seslendirelim. Elif'in harekesi kesra, i, T'ye mutlaka bağlıyoruz. Yani birinci harfe bağladık. İt, tehaze. Arapçada şöyle bir kural var. İki tane benzer harf yan yana gelirse ne olur? Şeddelenir. Yani ayrıca ikinci harfi yazma yerine şedde getirilir. Ve ne olur? İttehaze oldu. İşte bizim mazi fiil dediğimiz geçmiş zaman iftial babından geçmiş zaman dediğimiz fiilin şeyi bu. Dönüşümü bu. Yani ittehaze kelimesinin aslı neymiş? Ehaze. Fakat biz burada hemzeyi görmüyoruz. Şurada hemze görebiliyor musunuz? Şurada bir hemze var mı? Yok. Nereye gitti bu hemze? Veya hemzeli elif. Fark etmez, ikisi de aynı şey. Yani elif okununca hemze geliyor. O anlamda söylüyorum. T'ye dönüştü. İki tane T de yan yana olunca şedde alınca ittehaze manasına büründü. Peki anlam nasıl değişti? O edindi, o sahiplendi. Yani artık bırakmadı. Sımsıkı tuttu. O manasını ne veriyordu? Şuradaki elif yine. İttehaze ne oldu arkadaşlar? Sımsıkı tuttu. O sımsıkı tuttu, yapıştı. Bırakmadı. Muzarisi ne gelir? Başına bir y getiriyoruz. Y getirdiğimiz zaman da <coughs> yettehizu olur. Yani şuradaki elif de düşer. Buradaki elif düşer. Yettehizu halini alır. Niye? E burada üstün var. Bir de elif getiriyorsunuz. E, okunmaz yani. Okunması zor olur. Dolayısıyla yettehizu haline dönüşür. Peki manası ne? O edinir veya ediniyor. Yani tutuyor, sahipleniyor. Ehaze'nin şeyi bu. Değişimi bu. Şimdi emine, em, elif, mim, nun harfleri güven ve yakınlık manasına sahiptir. Bağlanma, yakınlaşma, güvenme anlamına sahiptir. Biz diyeceğiz ki o güvendi. Birinci harfimiz yine sülasi olduğu için E oluyor. İkinci harfimiz değişkendir ama kesra biz söylüyoruz. Emi son kesinlikle üstün olur dedik. Yine emine oldu. Manası ne demek? O güvendi. Şimdi biz bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Diyeceğiz ki tas tamam güvendi, çok güvendi, en çok güvendi.
Veya çok yakınlaştı. Güvenmek ve yakınlaşmak aynı şey. Bağlanmak, güvenmek aynıdır arkadaşlar. İşte burada güvendi manası veya iman etti diyoruz. O güvendi veya imandı, iman etti veya inandı. Asıl manası bağlanmak demek. Boyun eğmek, yaklaşmak, itaat etmek, güvenmek, dayanmak, yardım istemek gibi manalara gelir. İşte güvence deriz. Ne yapar? Korur sizi güvence. Allah'a inanıyorum, Allah korur yani. Yani ona yakınlaşıyorum demektir. Allah'a inanmak, Allah'a yakınlaşma, ona dayanma ve oradan e, korunma isteme demektir. Şimdi o güvendi. Diyeceğiz ki tas tamam güvendi. Bunu daha önce görmüştük. Hemzeli elif, mehmuz. Neydi arkadaşlar? En, en çok, tam gibi manaları vermiyor muydu? Bir şeyin zirvesi değil miydi? Bir şeyin kamili, zirvesi değil miydi? O anlam vermiyordu. Vermiyor muydu? Evet, başım başa getirdik, gördünüz mü? Hemzeli elif getirdik. Neyin başına? Emine kelimesinin başına. Emine kelimesinin başına bir tane daha hemze getirdik. Şu hemze kelimenin aslından. Şu da bizim getirdiğimiz ilave harftir. İçin getirdik? Tam, tas tamam, en, en çok manasını verdirmek için. Şimdi bağlayalım. Bu üstün gelir arkadaşlar. Niye üstün gelir? O da tekit, kuvvetlendirme demek çünkü. Bir de mazi fiil zaten. Buna bağladık. Cezimle kesinlikle bağlarız. Gelen ekler bağlanır arkadaşlar. Sonu da üstün olacak. Ses uyumuna bu da üstün oluyor. E mene oldu. Şimdi burada bir sorun var. Nedir o sorun? Söylenmesi zor. E mene. Burada da i tehaze demiştik. Söylenmesi zor. O zaman iki tane hemze yan yana gelince, iki tane elif yan yana gelince çeker arkadaşlar. Yani uzatılır. İşte burada da uzattık. Amene dedik. Yani şu iki hemzeyi birleştirdik. Kolay söylensin diye. E neye dönüştü? Amene'ye dönüştü. Şuradaki gibi şedde koyamıyoruz çünkü okunmuyor arkadaşlar. İkisini şedde koyduğumuz zaman e, e olur ki Olmuyor, okunmuyor. Amene dönüştü. Manası ne? O tam güvendi, bağlandı. O tam güvendi, bağlandı, tutundu. Bir nevi ehaze ile eş anlamlı. Şu ehaze ile bir nevi eş anlamlı. Tutundu, dayandı. İşte güvenmek ne demek? Bir şeye tutunmak demek değil mi? Ona dayanmak, ona bağlanmak demek değil mi? Ve ona yakınlaşmak demek değil mi? İşte bu yüzden emine kelimesi bu anlama gelir. Amene. İşte bunu muzari yapıyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Muzari'de bu tür fiile, yani dört harfli hemzeli elif alan fiillerde ilk harfin harekesi ne oluyordu? Ötre oluyordu arkadaşlar. İkinci harfin, daha doğrusu muzarinin, muzariden kaynaklanan ilk harfin harekesi ötre oluyordu. Sülasi ikinci harfin harekesi ne oluyordu? Kesre oluyordu. Son harf ne oluyordu? Ötre oluyordu. Çünkü muzari fiillerin özelliği neydi? Sonunun ötreli olması. Mazi fiillerin özelliği neydi? Sonunun üstün olması. Bunlar yani burada üstün yaptık. Burada üstün ama muzari olunca ötre oluyor. Şu y o anlamına geliyordu. Özneydi. Özneyi birinci harfe bağlamamız gerekiyor ve bağladık. Ne oldu? Cezim oldu. Oldu da bu vav nereden çıktı arkadaşlar? Bu vav şu ötreden çıktı arkadaşlar. Ses uyum için uyum için bu ötre geliyorsa ses uyumundan dolayı hemzeli elifin neye dönüşmesi lazım? Vav'a dönüşmesi lazım. Kesre olsaydı neye dönüşürdü? Y'ye dönüşürdü. Demek ki vav ötreyi doğurur. Ötre de illetli harfin vav'a dönüşmesine neden olur. Bunlar incelik arkadaşlar. Bunları lütfen iyi öğrenelim. Arapçanın şeyin temeli, yani seslendirmenin Arapçadaki sesli harfler böyle oluyor zaten. Elif, vav, ye ile oluyor. Dolayısıyla karşımıza yu'minu çıktı. Amene yu'minu oldu. O tam güvenir. Biz bunu sıfat yapacağız. Yani ismi fail yapacağız. Bir önceki derste de anlatmıştık muflih, muflihun. Ne yapıyorduk? Şu y'yi mim harfiyle değiştiriyorduk. Bu kadar. Şu y harfini neyle değiştiriyoruz? Mim harfiyle değiştiriyoruz. Mu'min oldu. İsim olduğu için son harekette ne olur arkadaşlar? Tenvin olur. Veya başına elif lam gelir.
İsimlerin sonuna tenvin gelir veya başına eliflam gelir. Ne yaptık biz? Mu'minun oldu. Manası ne demek? Tas tamam güvenen. Devam edelim. Bunu çoğul yapacaktık. Hatırlayın. Vav nun gelince ne oluyordu? İsimler çoğula dönüşüyordu. Vav nun gelince isimler çoğula dönüşüyor. Mu'minun halini aldı. Yani tam güvenenler. Geçelim diğer bir fiile. Kefera kelimesinin manası uzak, yabancı. Kafirleşmek demek uzaklaşmak, yabancılaşmak demektir arkadaşlar. Emine neymiş? İman etmek, yakınlaşmak. Kafir, uzaklaşmak. Ben Allah'a inanıyorum, ona yakınım, ona güveniyorum, onun himayesindeyim demek. İşte falan kafirdi demek, o uzak. Allah'a güvenmiyor, Allah'tan yardım istemiyor. Ona yakın değil, ona uzak, zıtlı gelmiş, görüyor musunuz? Yani Kur'an-ı Kerim'in özelliğidir bu. Bir ayette yer alan kelimeler birbirine zıtlı gelir veya eşli gelir. Ehaze, emine, tutma, edinme, yakın olma eş anlamlı. İşte ehaze ile emine bakın eş anlamlı aşağı yukarı. Ama emine ile kefera birbirine zıttır. Emin yemin anlamına da gelir. Sağ anlamına da gelir arkadaşlar. Kefera, bunu mazi fiil yapacağız. Birinci harfimiz üstün oluyor. Üç harfli olduğu için. İkinci harfimiz üstün geliyor arkadaşlar. Bunu ezberleyeceğiz. Son kesinlikle üstün olurdu. O kafir oldu. Yani uzaklaştı Allah. Yabancılaştı. İsmi fail yapmak istiyorsak sülasi fiillerde ismi fail yapmanın, yani sıfat yapmanın yolu birinci harfin sonuna elif gelir. Şu birinci harf neydi? Kef. Bunun sonuna elif getirince ne oldu? Ka oldu. İkinci harfin harekesi ne oluyor? Kesra. Bakın burada da kesra. Gördünüz mü? İkinci harf. Mu'minun. Kafirun. Mu'minun, kafirun. Bu dört harfli olduğu için burada biz mim getiriyoruz. Bu üç harfli olduğu için mim getirmiyoruz. Birinci harften sonra elif getiriyoruz arkadaşlar. Ve ne oluyor? Ka, ikinci harf kesinlikle f, kesradır. Kafirun halini alıyor. Tamam mı arkadaşlar? Gayet kolay. Biliyorsunuz. Ve bunu çoğul yapmak istiyoruz. Kafirune.
Buradaki vav'nun çoğul yapar kafirler. Peki y nun yaparsak, yani şu vav y'ye dönüşürse ne olur? İşte o zaman ki artık kafirler demeyiz. Ya kafirleri kafirlere deriz, meful yaparız ya da kafirlerin deriz, tamlama yaparız. Bu ayette meful geldiği için kafirleri diyoruz. Ama başka bir yerde kafirlerin anlamına gelebilir. Çünkü tamlamadır. Tamlama neydi? İsim tamlaması iki isim birbirine bağlanırsa. İkinci ismin tercümesi nasıldı? İn, ın ilavesiyle yapılıyordu. Son kelimeye geçelim. Veliyyün. Veli kelimesi dost diye tercüme edilmiş. E, dosta yakındır diyebilirsiniz. Ama başka manası da var. Himaye eden, veli manası da var. Yani koruyan, veli, himaye eden, koruyan manası da var. Bundan dolayı farklılık arz eder, ince bir noktadır. Bu çok gelişigüzel kullanılıyor. İşte kafirleri dost edinmeyin deyince hiç arkadaş olmayın, konuşmayın gibi anlaşılıyor. Hayır, böyle bir şey kastedilmiyor. Çoğulu ne gelir? Evliya gelir arkadaşlar. Sonu çoğunluğu, pardon çoğulu evliya gelir. Peki burada nasıl bir çoğul var arkadaşlar? Şu V, L, Y kelimenin kökü V, L, Y. Başına bir hemze gelmiş, gördünüz mü? Yani hemzeli elif gelmiş. Hemzeli elif ne yapardı? Veya elif ne yapardı? Çoğul yapardı değil mi? Bak buraya gelmiş. Evliyae. Sonda da elif var, hemzeli elif var. Görüyor musunuz? Hem başında hemzeli elif var, hem de sonunda elif ve hemze var. Gördünüz mü? Başında ve sonunda şu gelmiş ama farklı bir biçimde. Yazılışı farklı bir biçimde arkadaşlar. Yani çok çok demektir. Çok çok. Hem başına gelmiş hem de sonuna gelmiş. Çok çok her neyse çok fazla çoğulları ifade etmek cemi için bunu kullanırız. Veliler anlamına gelir. Burası veliydi. Burası veliyle veliler oldu. Evet, şimdi tercümeye geçelim. Tercüme kolay zaten. Evet, hemen kesti bir şey yapalım. Kısa bir şekilde. La mesin. Yettehiz edinmesin. El mu'minune el mu'minune müminler edinmesin. El kafirine Kafirleri edinmesin. Evliyae, veliler edinmesin. Min dışında, min duni ikisini birlikte dışında diyoruz. El mu'minine, müminlerin, in ın manasına gelir demiştik ya biz. Yenun gelince. Mu'minun, mu'minine. Şurası şu dune isim. Mümin de isim. İkisi yan yana gelince ikinci kelimenin sonuna ne gelirdi? İn, ın manası gelirdi demiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Ona biz bir şey verelim. Ne veriyordu? İn. In manasını veriyordu. Ne veriyordu arkadaşlar? İğne. Tercümemiz neydi? Müminlerin dışında kafirleri dost edinmesin. Peki bu manayı nasıl verdik biz arkadaşlar? Şurada bir kelime görüyorsunuz. Bakın la yettehiz. Şurada. Aslında şurada bir cezim var. Cezim var. La yettehiz. Ama geçiş halinde bu kesra ile geçiş yapılır arkadaşlar. La yettehizil mu'minune diye bir kesra görüyorsunuz. Bu sizi aldatmasın. Bu geçiş esnasında ortaya çıkıyor. Ama aslı la yettehiz. O edinmesin. O edinmesin. Şimdi cezim neydi arkadaşlar? Emir değil miydi? Şöyle yazalım. Normalde yettehizu o edinir demek. Bunu emir yaptığımız zaman, bunu emir yaptığımız zaman nasıl bir mana olur? O edinsin. O edinsin. Emir olduğu zaman buna dikkat edin arkadaşlar. Önemli burası. Normalde o edinir. Yettehizu olsaydı, şu ötre olsaydı, onu da gösterelim şöyle hatta. Şunu kaldıralım. Şu. La, la'yı atalım biz. Yettehizu. O edinir demek. Yettehizu. O edinir demek. Manası o edinir. Şurası.
Ama şunu atıp cezim getirdiğimiz zaman bu sefer mana ne olur? O edinsin olur. Şunu atıp yettehiz dediğimiz anda emir olduğu için y'de o demek zaten. O edinir neye dönüşüyor? O edinsin oluyor. Demek ki cezim emir yapıyormuş arkadaşlar. Başka bir de şey yok. La ile bir alakası yok. Onunla bir alakası olduğunu söylüyorlar. Hayır arkadaşlar. Şu cezim emir yapar. O edinir, o edinsin. Şimdi la'yı getirirseniz ne olur arkadaşlar? Onun olumsuz yapar. İşte olumsuz yapar. Bundan dolayı biz buraya ne diyoruz? Mesin diyoruz. Olumsuz yaptığı için. Aslında sin kelimesi şuradadır. Şuna biz aslında şunu kaldıralım. Aslında şu mema manası. Mema manası. Yani olumsuz. Gitme, gelme, durma var ya. Oradaki mema. O edinsin. M'yi koyunca ne olursa edinmesin oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? La olumsuz. İşte buraya ma, Arapçada ma var ya olumsuz. E, Arapçada aynısı var zaten. Ma. O edinsin. Şu la'yı ilave edince ne oldu? O edinmesin. El mu'minune yani müminler edinmesin. Buradaki o'dan kasıt yani müminler. Peki, peki niye tekilde de çoğul geldi? Eğer fail belliyse fiiller daima tekil gelir. O ayrı bir kural arkadaşlar. Onu da başka zaman söyleriz. Müminler edinmesin. Şöyle hepsi birlikte hepsi birlikte edinmesin. Hepsi birlikte edinme, edinmesin. Evet, bu olumsuzluk manasını veren ne? Şu. Şu. Edinmesin. Emir yapan ne? Sinsin manasını veren ne? Şu. El mu'minune, müminler edinmesin. El kafirine. Burada kafirleri dedik arkadaşlar. Niye öyle yaptık? Niye öyle yaptık arkadaşlar? Burada iyi manasını verdik. Gördünüz mü?
Burada i manasını verdik. Kafirleri. Ama burada in dedik. Bakın aynı. Bura iğne, burası da iğne. Burada i manasını verdik. Burada ne dedik? İn manasını verdik. Farkı ne? Burada tek başına gelmiş ve mef'ul. Ama burada dune kelimesinden sonra gelmiş bir tamlamadır. Tamlama olduğu için de in ın manasını almıştır. Farkı bu arkadaşlar. Tamam. İkisi de iğne ama burada i manası var. Burası da in manası var. Demek ki yerine göre mana değişiyormuş. Evliyae, veliler olarak edinmesi. Veliyün evliya, evliya edinmesin. Yani veli edinmesin. Min dunil mu'minine, müminlerin dışında kafirleri veli edinmesin. Yani müminler kafirleri, müminleri bırakıp da kafirleri ne yapmasın? Veli edinmesin. İşte burada biraz bir değinelim. İşte dost edinmesin, arkadaş edinmesin gibi mana çıkarılıyor. Öyle şey olur mu arkadaşlar? Gayrimüslimlerle evleniyorsun. İşte Yahudiler mesela kestikleri yeniyor. Nasıl oluyor bu? Yani onların himayesine girmeyin. Onların yönetimine girmeyin. Veli himaye eden, koruyan, dolayısıyla emreden demektir. Yani müminler kafirlerin velayetine giremez demek istenir. Yoksa onlarla konuşamaz anlamına gelmez. Arkadaş olamaz anlamına gelmez. Bu ayet maalesef çarpıtılmıştır arkadaşlar. Yanlış yere sürüklenmiştir. Yeri geldiğinde bununla ilgili başka da delillerimiz var. Onları size anlatacağız. Dersi burada bitirelim arkadaşlar. Tekrar tekrar izleyin ne olur. Önemli, özellikle sarf kaydı açısından önemli hususlar var. Bu derste tekrar tekrar izleyelim. Evet, e, beğendiyseniz beğen tuşuna basalım arkadaşlar. Abone olalım ve abone bulalım. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olun.